O kadın, sırtına güneşi almış bir kadın, Venüs gibi parlıyor sabahın ilk ışıklarıyla. Yüzü batıya dönük o kadın, umut filizlendiriyor kararlı bakışlarıyla. Şimdi söyleyin, sevilmez mi böyle bir kadın? Yürekler ısıtıyorsa buzul çağlarında, sarılmaz mı bedeni bir ömür? Bu çirkef, bu bitkin yaşantılarda. Sırtına güneşi almış bir kadın, karanlıkların korkulu rüyası. Yüzü batıya dönük o kadın, bütün anaların anası. Emzirir yüzlerce bebesini, emzirir hiç bıkmadan, usanmadan. Belli ki yeni bir çağ açılacak, yeni bir nesil çoğalacak ardından. Tüm sorumluluğun bilinci içerisinde, sırtına güneşi almış, yüzü batıya dönük o kadın, geleceğe umutla yürümekte.